Yayın açtım. <laughs> İstediğim şey gelmedi. Grup demek ki pek umursamıyor ama ben yine de fikirlerimi belirtmek için bir ses kaydı atacağım. Daha önce de yapıyordum zaten ses kaydı atmayı. Assassin's Creed bence çok yanlış lanse edilen bir oyun türü. Oyuncular 2'ye 3'e ayrılır da yani benim için oyuncular ikiye ayrılmalı. Oynanıştan zevk alanlar, hikayeden zevk alanlar. Yani benim gözümde bu yani. Siz istediğiniz kadar dalandırabilirsiniz ama benim gözümde hikayeden zevk alan bir kitle vardır. O oynanıştan zevk alan bir kitle vardır. İçinde dallanıyordur belki ama neyse ne. Şimdi Assassin's Creed tabii ki oynanış olarak da parkur bir oyun olduğu için ve hani gizli sneak bir oyun olduğu için elbette ilgi çekici bir oyun ama bence pek çok kişi oyunun hikaye yanını göz ardı ediyor. Ki etmekte de haklılar. Çünkü hikaye <laughs> epey bir içine edildiği için artık millet ya abi hikaye ne yapacağız ya, yürü oynanışa, yürü oynanışa. Yap şöyle güzel bir tane Witcher, Dark Souls ortaya karışık hocam. Dark Souls var, Witcher var, işte ne bileyim var bir şeyler ortaya karışık. İşte öyle öyle bir evrildi Assassin's Creed. Yani olmadı. Olmadı. Üzdü. Beni çok üzdü. Bunun en büyük suçlusu Ubisoft değil. Kesinlikle değil. Bunun en büyük suçlusu sizlersiniz. Oyuncular bizleriz yani. En büyük suçlusu biziz. Çok üstüne yüklendik Ubisoft'un. Yapmamalıydık oyuncular olarak. Unity'de çok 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 üzerlerine gittik. Yani tamam biliyorum gitmekte haklıyız. Yani benim Unity'den haz almadığımı az çok herkes biliyor ki bilmeli. Bilmiyorsanız da öğrenin. <laughs> Çok büyük bir Assassin's Creed kitlesi nefret eder Unity'den. Ve bu kitle de ikiye ayrılır. Bir, oynanışı sevmeyenler. İki, hikayeyi sevmeyenler. Ben iki taraftan da biraz birazım ama hikayeyi sevmeme yönüm kesinlikle 10 kat daha fazla oynanışı sevmemekten. Çünkü oynanış bakacak olursan çok güzel aslında. Yani oynanıştaki sıkıntı şu, buglar. Ki buglar da olacak. Neden olacak? Yani Unity'nin yapmaya çalıştığı şey pek çoğunuz fark etmiyorsunuz aslında. Buglara odaklanıyorsunuz. Bu her zaman olur. Yani bir proje vardır ortada. Projenin kötü yanlarına odaklanırsınız. Hiçbir zaman iyi yanlarına odaklanmazsınız. Yani böyle insanlar var. Unity'nin başardığı çok güzel şeyler var aslında. Çok kalabalık yapay zeka kitlesini aynı anda hani şey yapabilmek, başa çıkabilmek, çıkabildiği kadar. <laughs> Yani tabii ki de mükemmel bir şekilde baş ettiği söylenemez ama çıkabildiği kadar başa çıkmış. Örnek vermek gerekirse Unity'nin şehir atmosferi belki de en iyi Assassin's Creed şehir atmosferlerinden birisi yani. Bundan önce Assassin's Creed oyunlarında şehir atmosferi oyunun 5. 6. planında kalıyordu. Yani çok umursamıyorlardı. Ama Unity'de bir abandılar. Dediler ki beyler yani şehir ya hani şehri canlı yapmalıyız. Bir şeyler olmalı, bir şeyler yaşanmalı diye. Balolardaki insan yapay zekası, efendime söyleyeyim sokaktaki insan yapay zekası, sokaktaki insan yapay zeka sayısı yani kalabalık sokaklar. Hakikaten yani benim şahit olduğum en kalabalık Assassin's Creed sokakları Unity sokaklarıdır. Yani bundan önceki Assassin's Creed'lere bakın, bundan sonraki Assassin's Creed'lere de bakın. Hiçbir zaman bu kadar kalabalık olmadı oyun. Unity şehir atmosferi konusunda 10 üzerinden 10 benim gözümde. Tasarım, mimari, her şeyle yaşanan olaylar, gözlemleyebildiğimiz şeyler, atmosferi yansıtması mükemmel. Ama zayıf kaldığı çok fazla yön var. Birinci ve en önemlisi abi hikaye ne yaptınız ya? Kendinize gelin abicim.
Kaç yaşınızdasınız siz ya? Yani yapmayın bunu ya. Hikaye bakın, oynamayan elbette vardır. Oynayan çok azdır. Çünkü Unity'ye gerçekten herkes ön yargılı bakıyor. Ben büyük hayran olduğum için serinin ön yargılı yaklaşmadım. İki kez üç kez oynadım Unity'yi. Belki ben bir yerde hata <laughs> yapmışımdır, ben anlayamamışımdır diye. Hikaye rezalet ötesi. Hani dördüncü sınıf Hollywood filmleri vardır ya böyle. Önemli olan aşktır, romantik filmler böyle. Hani filmin elle tutulur hiçbir yanı yok ama aşk olduğu için izleyici çekeceğini düşünür ama onu da beceremez. Unity tam olarak bu. Yani tam olarak bu potansiyel yerlerde yani hayvanlar kadar potansiyel var, hiçbirini kullanamamışlar. Biraz spoiler olabilir ama hiç zannetmiyorum spoiler olacağından çünkü direkt fragmanlarda bahsedilen bir mevzu. Yani oyunu lanse ederken bahsettikleri mevzu. Arno var, Assassin. Arno'nun zaten geçmişini biz Assassin's Creed Rogue'dan biliyoruz. Hatta Black Flag'den bile biliyoruz. Babası bir Assassin ve bir eski Assassin Templar tarafından öldürülüyor. Sonra Arno şey kalıyor, ortada kalıyor. Arno'yu da bir Templar ailesi yetiştiriyor ve onu Assassin olduğunu unutturuyorlar gibi bir şey oluyor. Neyse ne, zaten çok küçük bilmiyor da. Harcanan potansiyelin farkına varmanızı istiyorum. Şöyle bir şey. Senin yaşıtın bir kız var evlat edildiğin ailede. O Templar olacak, sen Assassin olacaksın. Ve ilk 10 dakikada bütün bu potansiyeli harcıyorlar. O kadar güzel şeyler yapılabilirdi ki. Bakın ben senaryo okumadım. Benim profesyonelliğim bu değil ama benim bile yazacağım hikayeler çok daha güzel olurdu. Yani mesela neden? Neden ilk başta o çocuğu sahipleniyor Templar aile? Bunu güzel bir hikaye yansıtmak lazım yani. Assassin's Creed evreni tutarlılığıyla bilinir. Yoksa gerçekçiliğiyle değil. Sen oraya tutarlı bir hikaye koyarsan ne kadar saçma olduğu önemli değildir. Mesela bir Isu eseri vardır. Isu Assassin's Creed evrenindeki tanrılar diyebiliriz. Bir uzaylı ırkı. O esere ulaşabilmek için Arno'nun soy ağacındaki assassinlerin DNA'sı gerekir atıyorum. Anladınız mı? O yüzden bu çocuğu erişkinlik sürecine gelene kadar hayatta tutmak lazım gibi bir arka plan uydururum ve o yüzden o çocuğu büyütmek ve ona Templar'lık aşımak zorunda kalırlar diye bir hikaye uydururum ama öyle değil. Bayağı neden aldığı bilinmiyor. Yani gerçekten bilinmiyor. Yani Arno'yu öyle acımış ona, almış yanına büyütmüş bina. Madem acıdı neden o zaman hizmetçi yaptı Arno'yu? Yani çok saçma hikayeler var. Ben olsam şöyle yapardım. Arno'yu aldı. Neden aldığını biliyoruz. Onun DNA'sı gerekti. Ne yapardım abi? Onu bir Templar olarak büyütürdüm. Ama Arno'nun ne Templar'lardan ne de Assassin'lerden haberi yok. Yani 25 yaşına kadar falan hiçbir şeyden haberi yok. Ben olsam ona Templar'lık aşılardım. Çünkü şunu biliyorum. Benim bir kızım var, onunla yaşıt ve bunlar 5-7 yaşından beri falan arkadaşlar. Yüksek ihtimal sevgili olacaklar. Yüksek ihtimal çok felaket şeyler olacak aralarında. <laughs> Bunu da kullanarak ona Templar'lık aşılardım. Ve erişkinliğe eriştiğinde bir noktada Assassin örgütü şeyi fark ederdi. Arno Templar'ların elinde. Bunu çok sonra fark edecekler ve ona bazı acı gerçekleri öğretecekler. Templar'lar düşündüğün gibi biri değil. Sevdiğin kadın düşündüğün gibi biri değil. Seni kandırmaya çalışıyor. Aslında seni sevmiyor filan gibi. Halbuki aslında seviyor da olabilir. Yani çok potansiyel mahvolmuş. 10 dakikada bahsettiğim bütün şeyleri mahvetmişler. Oyun içi 10 dakika, yanlış anlamayın beni. Mecazi <laughs> anlamda söylemiyorum.
10 dakika oyun oynuyorsunuz ve bütün potansiyel çöpe atılmış. Bu arkadaşa Templar olarak başlayabilirdik yani. Bize Templar görevleri veriyorlar ve bir Templar görevindeyken bir Assassin bizi görüp kardeşim sen yanlış yoldasın diye bizi aydınlatıp babanı da bir Templar öldürdü filan gibi, anladınız mı? Bu şekilde. Ama yapmadılar. Neden? Önemli olan aşk çünkü. Çünkü bu Fransa'da geçen bir oyun. Aşk olmalı. Aşk hiç önemli değil. Sikimde bile değil. Ne yaparsanız yapın. Resmen bu olmuş. Bütün potansiyeller harcanmış. Saçma sapan bir hikaye önümüzde. Önemli olan aşk mesajı ve özgürlük adına hiçbir şey yok. Bakın. Assassin's Creed evrenindeki iki büyük örgüt, yani bütün hikayenin üzerinde döndüğü iki örgüt. Assassinler ve Templar'lar. Amaçları ne bunların? Templar'lar sonsuz order'ın peşinde, sonsuz düzenin peşindeler. Yani harika bir düzen olmalı ve bu düzeni elde etmek için de insan özgür iradesinden bir şekilde kurtulmalıyız. Herkes makina gibi olmalı ki insanlık hani olabilsin. Anladınız mı? Mükemmel bir düzen olsun. Ama Assassinler tam aksini iddia ederek eğer özgür iradeyi alırsak düzen olmasının ne anlamı var diyerek, önemli olan özgür irade, önemli olan özgürlük diyerek Templar'lar da savaş halinde. Yoksa mesele Hristiyanlıkla Müslümanlığın savaşması değil. Mesele Hidden Blade olanlar ve haç takanlar arasında olan bir savaş değil. Mesele özgürlük ve düzenin savaşı. Hiçbir şekilde yansıtılmamış bu oyun. Ulan Fransız devrimi ya. Abi bunun potansiyeli nasıl kullanmazsın? Hiçbir katkımız yok Fransız devrimine. Assassin's Creed Unity oyununda Fransız devrimine zerre katkımız yok abi. Biz sadece bir süsüz orada. Koca Fransız devrimi içinde aşk yaşamaya çalışan ergeniz yani ana karakter olarak. Hiç umurumuzda değil. Fragmanlarda umurumuzdaymış gibi lanse ettiler. Sanki devrimi biz başlatmışız gibi, devrime yardım ediyormuşuz gibi. Assassin örgütünün devrimle hiçbir alakası yok. İnanılmaz büyük bir potansiyel kaybı. Gerçekten rezalet. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Hikaye konusunda hüsran üstüne hüsran. Yani Unity'yi sevmememin tek sebebi bu aslında ya. Hikayeden haz edemiyorum. Beni içine çekmiyor. Yoksa dinamikler çok güzel. Kendi kıyafetinizi tasarlıyor olabilmeniz. Kendi oynayış tarzınızı tasarlıyor olabilmeniz. Oyun sizi bir kalıba sokmaya çalışmıyor. Oynanışın dengeli olmasa, biraz dengesizlik var ama gerekli güçlendirmelerle dengeleyebiliyorsunuz. Yani eskisi gibi aynı anda hem mükemmel bir sinsilik ustası hem de mükemmel bir ortaçağ savaş çığlığı atan bir Viking olmuyorsun. Yani ikisinin ortasında bir şey yapabilirsin. Paso sinsilik kasabilirsin. Paso uzakçıl kasabilirsin filan. Mükemmel bir insan değilsin artık. Yani sen bir assassin olarak bir taraf seçmelisin. Bunlar harcanmış, mükemmel oynanışı çöpe atmışlar. Bu yüzden sevmiyorum Unity'yi. Unity'yi kitlenin sevmemesinin genel sebebi abi bug var abi Unity'de bug var. Bug. <laughs> Adamın suratı yok oldu ya, oynamayacağım. Bu yüzden ne oldu? Satışlar düştü, kötü yorumlar geldi, oyunun rate'i düştü. Yani mahvoldu oyun. Tutar yani, niye tutmasın? Çünkü co-op var, şey var, ne var. Hikayeyi umursamıyorlar tabi. Ve bu sıralar Syndicate geliştiriyorlardı ve dediler ki ulan hikaye önemliymiş ya. Biz o zaman hatamızı fark ettik. Bir Syndicate yapalım. İkinci bir oyun. Aşağı yukarı aynı olsun oyun. Hani oynanışı olarak. Tek fark yani halk herhalde co-op'u sevmedi ya diye co-op'u çıkarmaları ve hikayeyi güzelleştirmeleri.
Halk co-op'u sevmedi değil abi. Halk sizin hikayenizin rezilliğini sevmedi ve buglarınızı açıkçası yani. Takdir etmesem de böyle bir şey var. Ya buglardan dolayı nefret edildi oyundan bir noktada da. Syndicate gibi bir oyun çıkarlar. Şaheser benim için. Yani Assassin's Creed'in bana göre hani en mükemmel 3 oyunundan birisi ve aralarında birincisi, öyle söyleyeyim, Syndicate. Yani Assassin's Creed Syndicate, Assassin's Creed Rogue, Assassin's Creed 1 mesela, anlatabiliyor muyum? Yani bunlar Assassin's Creed oyunudur hakikaten. Her şey dengeli ve güzel. Syndicate benim gözümde birinci olsa bile ve hani hakikaten ha bu Assassin's Creed oyunu desem bile yok abi, o da tutmadı. Neden? Çünkü adamlar bakıyor, bu Unity abi aynı. Bunda da çok fazla bug olacak. Bana ne abi, oynamayacağım diye bir kitle oluştu. Ve Syndicate de satış fazla yapamadı. Puanlaması düşük oldu. Kitle beğenmedi. Ne oldu? Dediler ki olmuyor beyler. Şöyle güzel mutant çıkaralım ortaya. Assassin's Creed'le alakası olmasın. Ve Origins sahneye dahil olur. Ah! Abi yaptığınız hatalardan ders alın. Bak Syndicate'de ne güzel almışsınız dersinizi. Çok güzel bir Assassin's Creed yapmışsınız. Tutmamış. Eyvallah. Dediniz ki oynanışı değiştirdik. Eyvallah. Ya sen niye aynı hatayı tekrar yapıyorsun? Neden yine aynı şekilde hikayeyi ucuna, yani bir organın ucuna bile takmayıp oynanışa kasıyorsun lan oğlum? Hikayeye özen gösterin artık ya. Ya böyle bir kitle var yani. Hani anlatabiliyor muyum derdimi? Çok uzun oldu farkındayım ama bu çemkirmem, içimdeki o yarayı millete göstermem lazım. Bıktım yani. Bıktım Ubisoft'un izlediği yoldan. Ve Syndicate'i oynayın oynat.